Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaptığım FNAF'a FNAF neyse FNAF'a devam ediyorum. Ee, dostlar önceki video ne, yap ne yaptık? Hemen söyleyeyim. Ee, çoğu şeyi değiştirdik. Mesela şuraya bir tane cam ekledik. Benim de aklıma şu geldi. Şurada mesela bir tane kapı olsun. Mesela bu şey yerine kapı olacak. Oraya mesela camda gözüksün. Ee, animatronikler falan. Kapıya gelince kapı ama hep açık duracak. Kapıya geldiklerinde e, maskeyi takmak zorunda olalım. Böyle bir şey düşündüm. Acaba nasıl olur diye düşünüyorum. Aklımdaki gibi olursa güzel olur çünkü. Yani böyle oldu mu biraz sıkıntı oluyor ya. Yani kapı yok yani. O diğer şeyleri ayarlamak uzun sürer. Deneyelim. Neden olmasın yani. Dostlarım bu zamanlarda çok da yağmur yağıyor yani. Bizim okulun orada bir tane dere var. Deli gibi <laughs> dolmuş o dere. Çok yani sıkıntı. Neyse. Biz devam edelim. Aklıma başka şeyler de geliyor da dün yapmak istediğim şeyleri gene şey yapacağım. Mesela e, yeni şeyler öğrenmeye başlıyorum. Onları da öğrenince farklı şeyler de getireceğim oyuna. Hmm. Bu ne ya? Hmm. Hemen halledelim. Eh, oldu. Çok iyi. Dostlarım kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Yani bu bana çok <laughs> yarıyor yani. Mutlu oluyorum bir yandan. Hadi abone olmayacaksanız çoktan like atın. Yani gene mutlu olayım. Dakika dostlar. Odam karanlık da ışığı açacağım. Hallettim. Dostlarım artık şöyle bir tane karar aldım. Hem e, YouTube Shorts'tan gameplay'ini atacağım. Hem de burada kod şeylerini atacağım. Çünkü ondan sonra bu kadar yani şeyi yani çekmenin bir anlamı kalmıyor. Hoşuma gitmiyor yani.
Gelecekte belki ee, farklı şeyler yaparız. Easter egg'ler falan yaparız. Ne bileyim, yaparız bir şeyler. Az önce de videoyu açmaya çalıştım. Bir tane tuş takılmış. Gene onunla uğraştım bir saat. Hı. Çok da iyi oldu. Şöyle şuraya mesela aynen. Bir tane fun game var, onda da aynı böyle. Bak fun bu ara. O hani eğlence anlamındaki fun değil. Şey anlamındaki fun. Hani direkt şu fun. Bildiğimiz fun. O oyunda da böyle bir tane şey vardı. Direkt mesela o kapıyı, aman buradan camdan mesela bakıyorum, kapıyı kapıdan gelmesinler diye camın perdelerini çekiyorum falan, öyleydi o da. Onun gibi. Ama benimki hep açık duracak ve onlar gelince maske takılacak. Önceki şeyin bu ara şeyini ben kaydetmedim herhalde. Ehe. Yani onu atamayacağız. Sadece gameplay var. Zaten onda da farklı bir şey yapmadık. Çok uzun sürdü, boş şeyler yaptık zaten. Bunun, bu sefer güzel şeyler yapacağız. Görevleri de belki kaldırma olasılığım var. O da belki. Mes- mesela yani. Bakalım nasıl olacak. Hı hı. Hmm. <sighs> Tamam. Sıra şu kapıya bir tane bir şey eklemem lazım. Oldu. Şimdi yani fazla da bir şey kalmadı. Save. Şuraya da aynı şeyi ekleyeceğiz sadece. Bir dakika, benim beynime şimdi error verdi. Bunun bu nasıl oluyor? Neyse. Bir save atalım yine, ne olur ne olmazlık.
Hatta gerçekten şöyle bir şey yaparız. Mesela bu oyunun Phone Guy'ı var ya, normalde normal F N A F'ın. Biz de kendi Phone Guy'ımızı yaparız. Ama sessiz. Böyle bilgisayarda dosyalarda falan dolaşacağız falan. Onu da eklerim belki. Şimdi ben ne yapmışım en son, bir ona bakmam lazım. Bir dakika şunu halledeyim. Şimdi bir bakalım. Görevler bitince yeni görev. Hı, yeni görev. Yani görevler bitince yeni görev gelecek şey ama bunu kaldırmayı düşünüyorum. Kamera değişi... Ben bunu silmiş miyim? Değişince... Heh. Kamera değişince o kamerada kalma. Yani e, şunu düşündüm. Hani burada cam bir error diyor ya. Mesela orada kamerada kalacak. Hangi kamerada kapatırsan öyle böyle olacak gibi gibi. Hı hı. Gelecekte farklı şeyler de ekleriz belki. Bence ben görevleri kaldırayım ya. Cırt. Bozuyor bence biraz. Gelecekte belki ekleyebiliriz tekrar. Çünkü yani şu an görevleri yapacak <laughs> şey yok. İyi oldu ya. Tamam. Bakalım nasıl olmuş. Girdik. Başla. Evet. Şimdi burası bildiğimiz ofis. Ha. Şimdi burada duracak animatronikler. Ama kapıya geldiğinde maskeyi takacaksın. Buradayken de Foxy gelirse maskeyi buradayken takman lazım olacak. Foxy'yi öyle durdurabileceğiz. Böyle bir şey düşündüm ya kendimce. Bence mantıklı olur. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş ya. Hmm, bu videoyu zaten kısa tutarım. Hemen ekleyelim kamera sistemini. Çok da um- uzatmayalım. Dur şeyle ekleyelim ya defi. Def kamera alt lamera oldu ya. Kamera alt sistem. Heh, güzel oldu bak adı da. Ha. Şimdi bir tane kamera şeyi yapmamız lazım. Bunun için direkt bak şunu mesela alabiliriz. Bir dakika. Past.
Gelecekte önceki videoyu demişimdir de o önceki videoyu atmadım. Gelecekte mesela aynen şimdi hatırladım. Direkt kodlama dilinin adını unuttum. Neyse, C Sharp öğrenirsem belki gelecekte Unity'den de yapabiliriz bu oyunu. Şimdi sadece Python biliyorum diye Python'dan böyle oyunlar yapıyorum. Keyboard ekleyebilsem iyi olur ama. Ama ben de keyboard bilmiyorum. Şimdi kamera bir. Direkt buraya hatta kamera bir. Hatta kamera bir B mesela. Yani böyle daha güzel oldu bence. Burayı şimdi biz sahne mi yapsak yoksa dur şurası şey olmuş. Um, bence de öyle olsun ya. Aynen mantıklı. En üstte while eklesek mi diye düşünüyorum. Hani burada giriş şeyi var ya. Ama bak gene bozulacak, uğraşmak istemiyorum ondan. Neyse. Yaparız bir şekilde bir şeyler. Şimdi düşmem lazım biraz. Hmm. Tamam. Geçişleri şöyle yapmaya karar verdim. Yok ya. Geçişler öyle olmasın. Şimdi tıklamalı yapacağız dedik de tıklama yapamıyoruz. Direkt hatta böyle sahneyi göstersin. Dümdüz önümüzde dursun. Yani geniş açıdan olmuyor. Açıdan. Nasıl söylüyorum ya ben bunları? Neyse, açıdan olmayacak. Şöyle. Bir dakika ya, bir şey deneyeceğim. Dur. Aynen. Neyse, olmadı. <laughs> Direkt şöyle. Mesela üç kez kamerayı açarsak e, kameraya mesela Bonnie gelsin gibi gibi küçük şeyler yapacağız. Dur, yanlış oldu. Şunu da küçültelim. Çünkü onu ben şey yapmakla uğraşamam. <sighs> Ya direkt işte animatronikleri yapalım. Sonra zaten ekleriz. Sadece şu an kamera sistemini yapmam gerekiyor. Buraya Bonnie'yi çizeceğiz. Yapacağız pardon. Çizeceğiz ne ya? Heh. Biraz kafası geniş oldu. Heh.
Aslında Construct'tan yapacaktım. Onun da videosunu atacaktım. Ama işte Construct'ta bazı şeyler sıkıntı olduğu bu için, yani para veremediğim için mantıken sıkıntı yapıyordu. Kayıt da olmuyordu. Bundan dolayı sıkıntı olduğu için evet, anladınız. Hadi dedim ki oradan yapacağız. Yapamayız. Nedenini söylemeyin. Canım istemiyor. Heh, tavşan kulaklarımız oldu. Okey, bura tamam. Hmm. Ay. Hı. Aman. Hatta tek animatroniğimiz şimdilik Bonnie olsun. Aynen. En mantıklısı bu. Çünkü çok da uğraşmak istemiyorum. Bu sefer videoyu kısa tutacağım. Yani uzun soluklu oldum. Bazı şeyleri değiştirmem gerekiyor. Değiştiremiyorum. Boş boş bakıyorum böyle videoyu bir saat. Neresiydi orası diye. Yani çift ekranım olmadığı için bakamıyorum. Aa. Aa. Hmm. Ay, ay, ay. Delireceğim. Hı. Oldu. Ya bunların yarısının şimdi ne oldu ya? Ay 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 ay. Şimdi bak, o orada değildi. Bunu ben nasıl becerdim?
Mesela sadece Bonnie olsun. Aynen. Tavşan yok. Korktum lan. Ya şöyle artık ya, yok. Bu, bu ne? Heh. Oluyor zaten böyle de. Mesela e, Spring Bonnie'yi yapabiliriz. Aynen, neden olmasın? Mesela bak ne güzel oldu. Maşallah tütü maşallah. Mesela gülücüğümüzü ekleyelim, o ikonik. Her boka salça olmuş. Gülücüğü nasıl yapsak? Şöyle yapabiliriz. Bu ne lan? <laughs> Korktum. Bu gülücükten daha fazla ee, neye benziyor lan bu? Ya öyle değil. Hı. Ee, şöyle yapsak. Hani animatroniklerin ağzı şöyle olur ya. Mesela yok. Şimdi bir de bununla uğraşacağız. E burun yapalım, geçelim. Geçelim. Türkçemi sokayım. Ee, aa bak şimdi mesela tatlı oldu. Ağız yapamayacağız. Evet. Ben o ağzı çünkü uğraşmaya başlarsam bitmez. Videoyu ben bitiremem. Şimdi bir dahaki videoda da ne yapacağız? İşte diğer kameraları halledeceğiz. Bizim kameramı, kamerama, kameralarımızda mutfak olmayacak. Hani normalde de yok. Şöyle yok. Şöyle iyi iyi. Bu iyi bak. Dostlarım param yok diye normal FNAF oynayamıyorum. Yoksa normal FNAF çekeceğim. Param yok. Hmm. Oldu ya bence. Burayı şimdi sahne olarak düşünürsek, şöyle de çapraz olduğunu düşünsek. Yani şurada da şey olduğunu düşünsek, duvar. Aynen. Hatta yapalım hemen o duvarı. Dostlarım sesim gelmiyor olabilir bazenleri. Mikrofondan uzaklaşıyorum da bazenleri. Çok da şey duramıyorum. Ondan.
Şimdi burayı duvar olarak düşünelim. Çapraz olduğunu düşünelim. Oy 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 oy. Hı, oluyor. Yani bizimkisi biraz çarpılmış gibi <laughs> oldu ama <laughs> insanlar yapar, mükemmel olur. Bizimki çarpılmış gibi oldu ya. Bu ne ya? Hay Allah'ım, tövbe tövbe. Diyelim ki bunların hepsini şey yapmak istemiyorsunuz. Kolay yöntem. Bu kadar. Şimdi şöyle dursa, şurası sahne için olsa. Ama bunun için çok çapraz lazım şöyle. Ve böyle gidemez. O zaman şuraya da şey ekleyelim. Heh, oldu sana mis gibi üç D sahne. Tek gereken detayları yapmak. Detayları da bir dahaki videoda yaparız. Allah'ın izniyle. A, dur, dur, yanlış yaptık. Tamam işte böyle olacak. Şurayı şöyle çapraz olarak düşünelim misali anlamda. Tamam işte. Oldu. Şimdi şöyle yapsak. Tamam. Bizimkinin bacaklarını çünkü yapmamız lazım. Bacaksız olmaz animatronik. Adı üstünde. Hı. Bu ne lan? Bu korkutuculuktan daha çok tatlı oldu. Ben bunu istemiyordum ki. Neyse. Zaten o kadar da güzel bir şey yapamayacağız. Hı, kolları da hazır. Bizimkisi biraz tatlı oldu ama olsun. Yapacağımız bir şey yok. Heh, oldu. Kamera bir B. Şurada, şuraya da kamera bir B'nin küçük halini yapmam lazım. bir B oldu. Mesela üç kez kamerayı açıp kapatınca farklı şey olacak. Mesela kamera sistem üç kez olunca aynen. Neyse ama buna üç kez yapıyor. Aman iki kez yapıyor bunu. Onu ben işte bilmiyorum nedenini. Şimdi şuraya hemen çizelim. Oldu. Evet. Şuraya küçük bir tane kafa yapalım.
Hı. Ha. Göbeği aman. Buraya, bu da onun göbeği, göbeği olsun. Yok. Olmuyor. O zaman sadece böyle sahne olsun burada. Bir dakika. Onu öyle yapsak iyi oldu işte. Hatta direkt burada aç yazsın. Çünkü ön, öyle yapmaya çalışırsam video uzar. Heh. Aç. Okuma yazmayı sanki yeni öğreniyorum ya. Hı, oldu. Bir dakika. Copy. Oldu. Aç. Direkt. Dur. Kamera alt sistem. Da, yanlış şey. Heh. Oldu. Bir deneyelim dostlar. Aha, açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Aç. Aha. Yes. Oldu. Böyle yapınca da geri kapanıyor. Yani boş tıklayınca da aynı yerde duruyor. Güzel. Oldu. Yaptık. O alan yirmi üç dakika olmuş. Bir dakika. Şimdi yapılacaklarımız değişti. Ama artık yani kamera sistemini yaptık. Yeni şeyler ekledik. Dostlarım çok da uzun yapmayacağım videoyu. Ee, yani ben video dışında bazı şeylerini düzenlerim. Bir dahaki videoda da size gösteririm. Neyse dostlar. Yani şimdi gameplay yapacağız. Bir dakika. Save. Şimdi gameplay yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Yani ne yaptığımızı göstereceğiz. Başla. Başlıyor. Burada şimdi yapmak istediklerimi söyleyeceğim. Yani videonun sonu. Şuradan şöyle mesela animatronik gelecek. İlk önce camda böyle duracak. İki kez mesela uyduruyorum. İki kez kamerayı açacak. Yani kamera sistemiyle ilgili olmayacak ama. Mesela açtı misali anlamda. Kapıya geldi mi maskeyi takmak zorundasın. Böyle. Yani aç deyince kamerayı açıyor. Ama bak bizim Bunny. Ondan sonra böyle yapınca geri kamera şeyine geri dönüyor. Gameplay bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.